Hı. <laughs> Koşuyor.
<laughs> Ne örsün çocuk korkusundan senden Esra aldığı yere bırakmaya çalışıyor.
Yo, kamera aç.
Kameramı sabote ediyor.
Kamera nerede? Aa, hiç görmedim onu da.
Yukarıda yedinci kat satılık. Kapıya yazmışlar.
Ha, baktık ya zaten.
Biliyoruz.
Ben de espri yaptım oraya taşınılır diye.
Dün giderken de ben baktım, hatta düşecektim. Şeye takıldı ayağım. Kapının arkasında hani şey var ya, dört stolpe, oraya ayağım takıldı.
He. Hı.
Bir bayağı bir şöyle zıpladım.
Hı.
Benim ikinci lig Bolu'yla Pendik maçında kaleciye vereyim derken gol oldu.
Ha.
Böyle dışarı yaptılar, saatli oldu. Kaleciye vereyim, kaleciye vereyim derken gol oldu.
Esra bana yapma galiba.
Aa, yapıyordum.
Ha iyi.
Hmm, yapamadım.
Ne varsa yer. On kişi geldi.
Niye? Tıraş oluyorum ben. Yok, ben yapıyorum hepimizi.
Valla istemem.
Niye?
Arkası kalkmıyor ki.
Ha.
Merhaba.
Aba. Evet.
Ha.
Ailecek gezmeye gidiyoruz.
Bu gürültüden de belli olmuyor. Şey gibi, Şaban gibi bu tabanca uçak. Ha.
Hı.
Ne için?
<laughs> Yo. Ama sen onu ağzını açmadan önce içtiğin için o yukarısında kaldı herhalde. Açarken öyle fışkırdı.
Dibine kadar doldurmuşsunuz.
<laughs>
Ben de hadi içmem dedi ya. Ben de onun arkasına sığınarak devam ettim onu.
Ben çay, çaya içmedim.
Ben içmeyeceğim.
Çaya içmedim.
Çaydı.
Aa, ben kahve sandım de.
Kahve içiyordu <laughs> damadım.
İçmem deyince ben de içmem hadi istemiyorum.
Herkes içiyordu aşkım. Benimkinden bir yudum alsana.
Ben silme. Hayır ben silme yapıyordum işte. Hadi öyle deyince onun arkasına sığınaraktan devam ettim ben de.
Neyse eve gidince sağ yaparım ben.
Tamam.
<laughs> Bir daha açarsam değer mi?
Bir de her yere atıyorsun.
Ay. Allah.
Bak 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 bak.
Ay. Ay dur dur ayağım kaldı. <laughs> Ayağımı kıstırdı.
Ben görmedim mi? Kapının arka tarafındaydı.
Ay.
Tutmak aklımdan gel.
Nada gıcık. <laughs> Anlamamızlıktan geliyormuş. Şimdi eşyalara bakacağız.
Esra kapıyı arkasını açmamışsın yine.
Ha.
Açayım mı?
Yo yo gerek yok. Böyle düz halı olsun bizim. Süpürmesi daha kolay.
Kaç metre istiyor?
İşte tüm salonu kaplar bu.
Kaça kaç?
yüz altmış sekiz otuzmuş bu.
bin altı yüz doksan dokuz kron mu bu?
Ama
Hı.
yüz altmış iki yüz otuz.
daha büyükleri de var. iki yüz kırka üç yüz kırk var mesela.
Ha.
Ha.
Şu büyük mü lan bu?
Şunlar da hoşuma gidiyor artık.
Bu da bizim koru.
Yöreseller.
Bunlar var ya eskiden çok e, meşhurdu bu
Ha.
Her evde var.
desenliler.
Her evde var.
He.
E, onlar gitti şimdi başka düzler geldi.
Bizim evdekine benziyor ama farklı şekli.
Ha. Şöyle yapıyorsun. Şöyle.
Hı.
Başka halı yok. Bak bak pufidik.
Ha evet. Andırıyor. İşte şu baştaki.
Çok güzel yani.
Ne ben onu nasıl bir şey?
Bence de o güzel.
Biz onu konuştuk. Hangisi?
En başta.
Ben bunu da çok beğendim. Bu da çok güzelmiş, farklı.
İşte güzel.
<laughs> Birini bir ay kullanın, diğerini bir ay kullanalım. Kıyafet oda olursa e, bundan istiyorum.
İçemiyorum ki ama.
<laughs> Çok güzelmiş ama. Çekeyim aklımızda bulunsun. Bunlar ne? Giriş halısı mı?
<laughs> Yolluk.
Ha, yolluk.
Ama Ömer herhalde Esra girin. Yok kapıdan girer girince orada boşluk var.
Yolluk.
Bize herhalde yeni visning olacak, tam bilmiyorum da.
Herhalde visning yapacaklar yine.
Bize visning yapmadıkları için.
Şu yeşil de çok güzelmiş.
Yani normalde ikide
Bilmiyorum.
E demek.
<laughs> Ama ileride aklımda o yani. Geleceğim alacağım onu. Bir gün çok rengi hoşuma gitti.
Masayı
Ha, masa güzel.
büyük.
Sandalyeler çirkin ama dört kişilik sadece.
Bir kişi orada, bir kişi orada, bir kişi orada, bir de burada.
Bütün L'ler standart zaten.
Şuraya üç kişi oturur.
Bir kişi de zaten
Aa ne güzel Esra.
Ne?
Şömine.
Ha.
bu ısı veriyor mu gerçek?
Yo, ısı veriyor da bu sahte tabii ki.
Elektrikli.
Ha, arkasında elektrik şeyi var.
O mu? Ne güzelmiş kurban be.
Elektrik.
Güzel.
Elektrik.
Bu halı da güzelmiş ha.
on bin lira, on dokuz bin iki yüz.
Evet, çok hoşuma gitti.
Ama bunun zigonları yok.
He.
Ama bu bence pahalı. on bir bin beş yüz bir, sonra başına ayrı para vereceksin.
Başı ayrı mı?
He?
iki bin koron başı.
beş bin beş yüz kron.
Öyle mi?
He.
Ne diyorsan hepsi.
Takım değil.
Sen mouse'u çek, o zaman aklımızda bulunsun.
Aa.
Ayrı ayrı satıyorlar.
Hacı çal çöp ayrı, fiyatı aynı dediydin ya.
Yatak ayrı, başlık ayrı.
Dedim ya ben pahalı. <laughs>
Sizin evde kullanılmamış yatak.
Ben orayı görmedim. Daha doğrusu gördüm de fark etmedim ben onu.
Tüm, he, he, tüm yataklarınki ayrı burada. Başlık ayrı, normal yatak.
Ha, sandalye fiyatı da bin üç yüz.
Mio'da gördüğümüz dokuz yüzdü, sekiz yüz doksan dokuzdu.
Pahalı. Burası.
Ha.
<laughs>
Oldu.
Bilmem.
Denedik. Hacıcım buldu.
Şimdi bir milyoncuya geldik. <laughs> Buranın bir milyoncusu. Buraya geleceğiz. Buraya geleceğiz şimdi. Ha, benim boya mı? Benim boya hangisiydi ki unuttum ben. Şey benimki ş- e, şu var. Şu var benim boya. Ya benzeyen. Anne.
Evet, çok güzel o.
Bu da çok kırmızı.
Aa, şu ne?
Şey makyaj temizleme çok ucuz. Şu kocaman paket. Ne kadar? Ha, bunlar seksen.
Bir tane.
Ha, bir tane. Bunu almak daha mantıklı.
Ha.
Anne ayak maskesi.
Evet.
Çeyize mi?
Hı?
Ay yok, gerek yok ya. Sürekli peçete var.
Ama gelip de bunu nasıl bulacağız?
Olsun. on kron ucuzmuş. Sarılar da çok tatlı.
Bu kadar aynı.
on kron. Çok güzelmiş.
Ha, set var burada işte.
yüz yirmi kron anne.
Evet.
Var.
Ha?
Set var burada.
Ha.
Kaç para?
iki yüz doksan.
iki yüz doksan lira.
Ay pahalı.
Ya aynı şey orada da var.
He.
Ayrı ayrı aslında bu şeyler.
Bu da Esra patates ezmesi.
Şeyde.
Geçen Ömer'e gösterdim. Ömer de diyor ki sen eziyoruz patatesi. Ben de he elimle dedim. <laughs>
Ha, bunlar da güzel. Ahşaplı.
Aa bak şu beyaz daha güzelmiş.
otuz kron.
Bari. Yani sapı neyi daha güzelmiş bu beyaz.
He. Şu ahşaplılar da güzel.
Aa Esra şuna da kaşık koymalı.
<laughs> Tavalar yüz doksan.
Paketin içine oturuyordu.
Bizim dispensin şeyi tam.
Aa. Aa, aa plastikmiş.
Ha.
Bak ne güzel.
Cam gibi. Kaça bu? Ha, bu da güzelmiş.
Üç lira mı?
Kaça?
Şu yemek karıştırmaya tahta güzel, hoşuma gidiyor ama
Bilmem.
Hı.
bunda bir haç var. İkincisi bu çok yük değil.
Haçteli Alfa'ya İsviçre.
Sence benim umurumda mı?
<laughs>
Haç işte, onların bayrağında da haç var.
Takımı güzelmiş ama.
Bak şöyle olsa daha güzel bak. Ama biraz şunlar çukur olması lazım bizim evdeki gibi.
Ha. Ha.
Böyle.
Aa, bıçak.
Ha, bıçaklar da almamız lazım. Siyahlar güzel. Helal helal. Kaç aymış?
Fiyatı bilmiyorum ki yazmıyor.
Bu elli diyor ama bunda bir şey demiyor.
Sıvat diyor.
Swatch diyem.
Bu kaç bilmiyorum.
Soralım mı orada?
Soralım.
Ah.
Siyah da güzelmiş.
Ha.
Biz, bizim eve mi bu?
Ha.
Ha.
Ha tamam.
Sizin ev bizim ev.
Altı.
Ama otuz yazıyor. Bu.
Ha onun üstüne otuz. Ha Vitla Express yazıyor.
Ne elli bu? Ha şu.
Ha.
Şu elli.
Ha. Ama bunlar altın almasına gerek yok zaten. Görünmeyecek ki.
Şöyle gördüm aynı.
Ha kaça bunlar? Ha. Evet, çok şey değilmiş de.
Yo, Rüstayla aynı bu. Çok böyle aşırı bir indirim var.
Mesela iki kişilik. Aşkı ama iki kişilik şey.
Bu ne?
Ne kadar bunlar? Çoğunda
otuz lira bu.
Aa, sushi beredaymış o Ömer.
fiyatı yok. Ha sushilik.
Hmm.
Biz çok ucuza aldık ya baksana.
Ha, bak seksen. Biz elli kron aldık.
Hmm, elli kron. Ve daha büyük bizimkisi.
Bu elli.
Evet.
elli bu.
yirmi kron. Aa anne. Kupalar on kron. on kron şu.
İşte buradan alırız, götürür koyarız seni eve.
Ha, evet. Bunlar biraz daha güzel.
Ömer, arabanı ne diye?
Anne şuna bak, çok tatlı.
Bu ne bu? Şuna. Ne nasıl içeceğim?
Ama onun herhalde bir yarısı var herhalde, onun diğer yarısı.
Ee, var kırmışlar. Bunu nasıl içeceğim?
Şunu gördün.
Ee, gördüm.
Nasıl tatlı reçellik.
Turşu, reçel.
on kron sadece.
Benim ama yok öyle. Hmm. El havluları yirmi kron. <clears throat> kırk biraz daha büyük olanlar. Evet, çok güzel çeyizlikler aldım. Eve gittiğimizde göstereceğim size. Paşabahçe'nin su bardaklarından aldım. Tanesi on krondu. Çok ucuz.
Günlük kullan.
İndirim vardı yarı fiyatına. Günlük kullanım için su bardakları. Makineye de girip giriyor ya. Girip çıkıyor. <laughs> Makineye de giriyor. <laughs> E, kar başladı bir de. Öyle ailecek geziyoruz. Çok keyifli. Birazdan bir yere oturup e, McDonald's'ın kafesi var. Oraya oturacağız sonra.
Bak.
Bir yastıkta kocayın <laughs> yastığı.
Yastığı. <laughs>
Hı. Çok tatlı. Küçük.
Şu da bizim evdekinden.
Şimdi iki e, McDonald's'ın kafesine geldik. Üçlü. Ha, çok çeşit yokmuş zaten.
E olduğu kadar.
Ha.
Hacı iki tane olan da hacı da yesin.
Tamam.
Hamburger falan alın, kutu alın.
Hmm. Ha, babam tatlı ister mi?
Onlara da kurabiye bir şey alalım.
Fika.
Kek mi alsak?
Oreo'lu muffin var.
Oraya olmaz, domuzmuş.
Değildir annem.
Tripil şundan al.
Şundan niye almıyorsun? Dur bak.
Okey, ondan al. Sever o.
Tamam. Bir bu, bir bu, bir de bu.
Mutlu olur. Tatlıyı çok sever. Çıkıyor. Sen de çıkabilirsin Ömer.
Yarım çıkıyor.
Hı.
Bak düşümü. Bak düşümü.
Ay, Antep fıstıklı çok güzel.
Hmm. Afiyet olsun.
Ay. Ağzımdan niye öyle ses çıktı?
Ne çıktı?
<laughs>
<laughs>
Yesene baba.
Yedim ya. Ha şey makara mı?
Esra bak bak.
Yemem makara.
Hmm.
Donut.
Bir de içindeki donmuş. Aynı dondurma gibi yani, başka bir şey istesem. Başka bir şey istesem olurmuş.
Sabot. Sabotaj.
Ha. Kötü çekiyorum.
Fırçayla çek hadi.
Çekiyorum.
Baksana kere.
Oo, bu, bu Ramazan bayağı iyi olur. Şu an şok oldum. Ha, an üç pak.
Sert Ama styck diyor.
Ha, üç pak.
Ha yukarıya mı diyor?
Evet. Tanesi on dokuz.
yirmi neredeyse.
Üç tanesi elli. Bir an şey sandık. Bunun tanesi elli kron sandık da üçlü.
Ama styck deyince ben orayı
Evet. Annem kabaklı lazanya yaptı. Çok güzel kokuyor. Şimdi bunu yiyeceğiz.